Merhumun ruhu için, mağfireti için, Allah rızası için El Fatiha. Kısaca cenaze namazını tarif edip namaza geçiyoruz efendim. Önce hep birlikte niyet edeceğiz. Niyet ettim Allah rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyite için duaya, hatun kişi niyetiyle uydum hazır olan imama deyip tekbirimizi alıyoruz, ellerimizi bağlıyoruz efendim. Birinci tekbirden sonra Sübhaneke duasını ve celle senâükle beraber okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra cenazeye ait duayı bilen kardeşlerimiz cenaze duasını, bilmeyen kardeşlerimiz cenaze duası niyetiyle Fatiha-i Şerif'i veya bildiği herhangi bir duayı okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra selam vererek namazımızı tamamlamış oluyoruz. Buyurun. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, hatun kişi niyetiyle uydum hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, mağfireti için, Allah rızası için El Fatiha.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Thumma ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Aziz ve muhterem Müslümanlar, kıymetli hazirun, Cenab-ı Hak okumuş olduğum ayeti celilede mealen buyuruyor ki, yaşayan her canlı mutlaka ölümü tadacaktır ve sonra bana döndürüleceksiniz. İşte bu ilahi emir gereğince dünyadaki ömrünü tamamlayıp ahiret yolculuğuna, son yolculuğuna, ebedi hayata Mürüvvet Hanım'ı uğurlayacağız. Rabbim yolculuğunu hayırlı eylesin, menzilini mübarek eylesin, makamını âli, kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin inşallah. Bizler de ölümden ibret alıp Rabbimizin istediği gibi bir kul olarak yaşayıp onun istediği gibi bir kul olarak ruhunu teslim etmeyi nasip ve müyesser eylesin inşallah. Aziz ve muhterem Müslümanlar, fani hayattan ebedi hayata, ahiret yurduna yolcu edeceğimiz Mürüvvet Hanımefendi'ye dünya ve ahiret olan hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim helalimizi kabul eylesin. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey yerlerin göklerin sahibi ve bütün mevcudatı yoktan var eden, istediğini istediğine veren, istediği zamanda yegane alma gücüne sahip olan Ulu Allah'ım, sen bizlere Kur'an-ı Kerim'inde Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler diye hitap ettin. Bizleri bu şereften mahrum bırakma ya Rabbi. Yine Kur'an-ı Kerim'inde ud'ûni estecib lekum, dua edin kabul edeyim buyurdun. İşte biz senin bu ilahi fermanına güvenerek dua ediyoruz, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hace-i kainat, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin temiz, latif, pak ruhuna hediye eyledik. Sen kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bizim Peygamberimize kadar gelip geçen bütün peygamberler, onların evlat, ezvac, eshab ve etbalarının da ruhlarına hediye eyledik. Sen kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hasıl olan sevabı din için, vatan için, millet için, bayrak için savaşmış, şehit düşmüş aziz şehitlerimizin ruhuna, Gazi olmuş, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere onun mücadeleci silah arkadaşlarının da ruhlarını hediye eyledik. Sen kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hasıl olan sevabı haseten şu anda fani hayattan ebedi hayata, ahiret yurduna yolcu edeceğimiz Mürüvvet Hanımefendinin ruhuna hediye eyledik. Sen kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, onun kabrini pürnur, makamını âli, kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Varsa günahları affı mağfiret eyle ya Rabbi. Dünyadaki yapmış olduğu ibadetleri, iyilikleri, güzellikleri kabirde kendisine yoldaş ve enis eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hasıl olan sevabı burada amin diyen kardeşlerimizin, ölmüşlerinin, geçmişlerinin ruhuna hediye eyledik, sen kabul eyle ya Rabbi. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Mürüvvet Hanımefendinin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Yenişehir mezarlığına defin yapacağız efendim. Belediyemizin otobüsü de gelmek isteyenler için burada var. Buyurun.
Abicim Allah'a emanet sağ ol. Görüşürüz.
Nasip olur.